Sorular kolay onunla. Bilim çok rahat yanında. O soru oradan çıkmaz. Aslında biliyorsun, fensiz olmaz. Fensiz olmaz. Fensiz olmaz.
Evet Doruk, bugünkü deneyimizden biraz bahsedebilir misin? Malzemelerimizden, nasıl yapacağımızdan.
Malzemelerimizi şimdi sayayım. 2 pet bardak, iplik, 2 tane, yani iplik diyeyim, bir de iğne. İğne ile bardakları deldik. Altından ipleri geçirdik. Bir yere astık. Biraz aralarında boşluk bıraktık. Ve sonra da bu şekli aldı.
Peki Doruk, deneyi de anlatabilir misin? Şimdi deneyde neler yapacağız ve deneyin sonucunda ne olacak?
Şimdi biz bardakların tam ortasından üfleyeceğiz. Bardaklar çarpışacak. Ben size bu nasıl olacak bir göstereyim şimdi.
Hadi göster bakalım.
İsterseniz ben şimdi size nasıl yapılacağını göstereyim.
Göster oğlum. Evet, bir daha. Doruk, bu deneyi bize açıklayabilir misin? Yani bardakların birbirine neden yapıştığını.
Evet, tabii ki de.
Hadi bakalım.
Şimdi bardakların ortasından üfleyince aradaki hava hızlanır. Hızlanan hava basıncı düşürür. Dışarıdaki basınç da bardakları ittirir ve yapıştırır.
Aferin, teşekkürler. Şimdi Doruk bize bu bardak deneyinde bardakları üflediğimizde bardakların nasıl yapıştığını çok güzel bir şekilde açıkladı. Bir de ben bunu özetleyeyim. Diyoruz ki iki bardağın arasına üflediğimiz zaman bardakların arasındaki hava hızlanıyor. Hızlanan akışkanların da basıncı azalıyor. Tabi aradaki basınç azalınca dışarıdaki basınç iki bardağı birbirine doğru ittirip yapıştırmış oluyor. Bu akışkanların hızlandıklarında basınçlarının düşmesine ne ilkesi diyorduk Doruk?
Bernoulli ülkesi.
Ülke değil, ilke.
İlkesi.
Bernoulli ilkesi değil mi?
Evet.
Akışkanlar hızlandıklarında basınçları düşer. Fırtınalı günlerde çatımızın uçması ya da fırtınada evlerimizin camlarının dışarıya doğru patlaması aynı şekilde Bernoulli ilkesiyle açıklanabiliyor. Ve bir deneyimizin daha sonuna
gelmiş bulunuyoruz.
O zaman çak yapıyoruz.
Sorular kolay onunla.
Bilim çok rahat yanında. O soru oradan çıkmaz. Aslında biliyorsun. Fensiz olmaz. Fensiz olmaz. Fensiz olmaz.